Oldu. X firmasıyla beraber gidip bakalım şu karneyi beraber inceleyelim. Zaten bunu demesi gerekiyor. Aksi takdirde orada duracak, bir işe yaramayacak.
İl temsilcilerinde mi o zaman yetkilendirme yetkisi?
Evet, il temsilcilerinde. Sizin biriminiz ne?
Ben Kalkınma Ajansı'ndayım.
Mesela kalkınma ajanslarına biz şunu yaptık. Çok güzel oldu. Bursa Kalkınma Ajansı'yla, İzmir Kalkınma Ajansı'yla şu anda Adana
Bunun alt kırılımlarıyla birlikte 120 küsür tane soru var.
120 tane, tamam.
120 tane soru var. İnovasyon, yenilikçi, kelime anlamıyla yenilikçilik anlamına geliyor ama tabii bunun bu yenilikçilik süreçleri ürün olmakla birlikte mutlaka bunun bir ticari değerinin olması da gerekiyor. Ama Türkiye'nin kalkınması inovasyon tabanlı olması gerektiğini düşünüyorum. Mutlaka inovasyon tabanından geçiyor olduğunu görüyoruz. Çünkü üretim teknolojileri, yeni ürünler, süreçler sürekli değişiyor. Ancak kendilerini yenileyebilen firmalar, yeni bir takım şeyler üreten firmalar ancak ve ancak ayakta kalabilir diye düşünüyorum. İşte biz sürekli firmalara gidip anlatıyoruz bu Ar-Ge çalışmalarının, inovasyon çalışmalarının fevkalade önemli olduğunu, firmaların kendilerini dinamik ve geleceğe hazırlayabilecek nitelikte olabilmeleri için mutlaka bu çalışmaların yapılması gerektiğini sürekli söylüyoruz, anlatıyoruz. Bu anlamda bizim devletimiz olarak da 2023 hedeflerini yakalayabilmemizin temel şartı yine inovasyon ve Ar-Ge çalışmalarıyla bunun sağlanabileceğini düşünüyoruz.
Niye bugün her gazete, her televizyon, her toplantı hemen hemen neredeyse Ar-Ge, inovasyon ve teknoloji temelli çalışmalar üzerine konuyor? Neden? Niye biliyor musunuz? Artık sanayici arkadaşlarım rekabet edebileceğiniz bir şey kalmadı. Karlılık düştü. Maliyetler arttı. Dolayısıyla tek çare zaruret Ar-Ge ve inovasyonu bugüne. Bir ülkenin kuruluş anayasasında diyor ki fikri üreten o fikirden maksimum derecede faydalanmalıdır diyor. 200-300 yıl önce. Bugün bunu konuşma sebebimiz artık bıçak kemiğe dayandı ve bundan başka çare kalmadı. Bugün dünyanın en zengin kişilerinden bir tanesi Vestel'in sahibi Aziz Zorlu bir konuşma yapıyor. Ben de arkada dinliyorum. Diyor ki 1980'e kadar biz bir tekstil güpüründen, hani tekstil güpürü var ya aşağıda, bundan %170 kar ediyorduk. Ama 80'den sonra karlılık %7,5'a, %5'e, %10'a düştü. 80'de ne oldu biliyor musunuz? Serbest piyasa ekonomisine geçtik. Nedir serbest piyasa ekonomisi? Yurt dışından ithalat ya da ihracat yapmaya başladık. İthal ettik. Ne ithal ettik? Kaliteli ürünler. Dolayısıyla arkadaşlar o geldi, ülkedeki sanayici artık rekabet edemez hale geldi.
Rekabetin tek yolu ne oldu? Ar-Ge yapmak, inovasyon yapmak oldu. Eğer bunu yapamazsak biz biteriz. İflas ederiz. Çoluğumuza çocuğumuza iş kalmaz. O nedenle çok çalışmak, daha farklı yaratıcı fikirler geliştirmek zorundayız arkadaşlar. İşte bunun adına da inovasyon diyoruz. Şimdi bakın, inovasyon nedir? Yeni ya da iyileştirilmiş bir üründür. Yeni ya da geliştirdiğiniz bir ürün. Yani piyasada olmayan ya da var olanı geliştirdiğiniz bir ürün. Yeni fikirlerin pazara sunulmasıdır. Yani size para kazandırmasıdır. İnovasyon dediğimizde daha farklı kriterler var. Radikal inovasyon dediğimiz dünyada olmayan yeni bir şeyler yapabilmek. Çünkü radikal inovasyon fiyatını siz belirlersiniz. Yeni bir şey yaptı, yeni bir ilaç geliştirdiyseniz siz, olmayan bir şey yaparsanız fiyatını siz belirlersiniz. O zaman da işte paraya para demezsiniz. Şimdi bakın, bunun ne olduğunu hepimiz biliyoruz değil mi?
3,5.
3,5'luk disk. Nerede? Bilgisayarımızda. Bakın, ben üniversite öğrencisiyken Mario oyununu çok severdim. Mario oyununu üniversitedeki bilgisayardan arkadaşımın bilgisayarına taşımak için 32 tane bundan kullanmak zorunda kaldım. Sonra odada uyuyorum. Arkadaşım birisi elinde tekerle geldi. CD ile. Dedim bu ne? Abi dedi bu CD ne işe yarar? Artık dedi bilgisayarlarda floppy diskler, bu disket bölümü olmayacak. Bunlar olacak dedi. Abi dedim ne işe? Bilgi transferi. Nasıl olur dedim. Ne kadar büyük? Çok büyük dedi. Bana şu kadar megabayt dedi. Sen dedim boş ver. Mario oyununu alır mı? 30-40 tane Mario oyunu alır dedim. Benim nutkum tekrar tutuldu. Vay be, teknolojiye bak dedim. Nelere getirdi. Bakın bu çıktıktan sonra bunların üretimi durdu. Rax firmasını bilen bilirsiniz değil mi? Nerede?
Kaset. Manisa.
Manisa'da. Rax firmasına gittim. Yine 5700-800'e yakın firmayla görüştüm ben arkadaşlar. Dedim bunlar VHS kasetler, tape kasetleri, video kasetleri bunlar. Dedim ki ya dedim disket CD'ye geçmiyor musunuz dedim. Çünkü farklı bir teknoloji gelişiyor. Bana dedi ki oradaki genç dedi, bu geçse bile yıllar alacak. Ama dedi Türkiye'nin doğusuyla Kuzey Afrika dedi bizim en önemli pazarımız. Orası dedi 100 yıl boyunca dedi geçemeyecek dedi. Ve Rax 3 yıl sonra iflas etti.
Teknoloji bir öncesini öldürüyor. Dolayısıyla yaşamak için sürekli teknoloji geliştirmek zorundayız. İşte bu da yeniliğin temelini oluşturuyor. Sonra USB çıktı. Ben eşime ilk USB çıktığında 126-128 megabayt yurt dışına havaalanından hediye olsun diye aldım, 126 euro ödedim. Böyle kurbanlık danaya girmiş gibi öde öde bitmiyor. Arkadaş şimdi 10 liraya 5 liraya almayanı dövüyorlar. Bakın bu girdi, şu iki ürünü piyasadan sildi. Artık bilgisayarlarda disket bölümü ve CD bölümü yok. İnceldi, daha ekonomik hale geldi. Dolayısıyla teknoloji yıkıcı bir şekilde geldi ve hayatımızı değiştirdi. Buna radikal yenilik diyoruz. Radikal yenilik yapanlar parayı götürürler. Yapamayanlar biz anlatırız, bakarız ve bol bol konuşuruz. Sonra daha küçük memory stickler çıktı ve en sonunda artık bunların hepsi kaldı. İnternetin olduğu her yerde bilgiye erişim daha bir program olabilir ve süper de olur.
Ben bunu uygulamıştım. Bu TÜBİTAK'ın mentor yetiştirme programını Adana'daki USAM ekibiyle birlikte iki firmayla.
Heh, evet. Evet, süper.
Ama hani kendi erişim